Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçek Hayat 4. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gerçek Hayat 4. bölümü çekeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Serimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle ben arabayı birazcık modifiye ettirdim. Böyle kırmızıya falan boyadım. Neyse öyle arkadaşlar, birazcık içeri girip televizyon izleyeceğim. Neyse birazcık içeri gireyim ya. Of, çok yorulmuşum ya. Çok yoruldum of. Of, hiçbir şey yok. Baba ne yapıyorsun baba? Yine yerin altına gömülmüşüm burada. Kimle konuşuyorsun? Neyse. <coughs> Dışarıdaki ses ne ya? Hayırdır ya, bu kim? Kardeş, kardeş. Kardeş.
Efendim kardeş.
Sen kimsin böyle ya? Hayırdır?
Yeni araba aldım da onu deniyordum.
Ha.
Drift atıyor mu diye.
Senin araban benimkiyle aynı.
F10 değil mi?
Evet. Dikkat et ha. Dikkat et, polis öper seni valla.
<laughs> Selamünaleyküm, ben Mahmut bu arada.
Ha, memnun oldum.
Ben de şuradan ilerideki yerde oturuyorum işte.
Ha, şurası. Tamam.
Gel biraz gezelim mi, kahve içmeye falan gideriz belki.
O olur olur.
İn.
Araba kapı açılmıyor.
Ha pardon, kilitledi de.
Ha.
Biraz drift şov yapayım size.
Yo yo, yapmayın. Buralarda kamera var, polis görürse valla.
Polis görürse yapar bizi.
Aynen, çok kötü olur.
Senin de F10'un var galiba.
Evet. O araba normalde yarışçı arabası.
Bu da yarışta da ben modifiye etmiyorum ya.
Ha.
Gizli kalmayı seviyorum. Çünkü
26 numara yarışlara giriyorum. Herkes o arabayı çok seviyor çünkü çok hızlı bir araba.
bak burası benim mekan.
O güzelmiş. O bu ne ya, böyle villa gibi.
Gelelim istersen biraz arabada.
O buralarda güzel he.
Ya benim arabaya şimdi bir tane
He, buralarda Faruk Usta var, tanıyor musun onu?
Evet, Faruk Usta'yı severim ben.
He, ona mı yaptırdın modifiyeyi?
Yaptırdım da şimdi benim camlarda bir sıkıntı var, onu yaptırmaya gideceğim.
Evet. Bence de ya.
Hadi gel.
Camlarda zaten hep sıkıntı oluyor.
Ben Faruk abiyi çok severim. Ben Faruk abiyi çok seviyorum ya.
Ben de ya. Çok iyi adam. Çok güzel modifiyeler yapıyor arabalara.
Adam yaşlı maşlı ama.
Evet. Yani o kadar da yaşlı değil ama abartma.
Ya ben buralarda ineyim ya bir navigasyonu açayım ya da sen bana sağa sola git diye tarif edersin, olur mu?
He tamam.
Böyle gidiyorum değil mi?
Evet, ben şu an telefonumu bir açayım.
Doğru mu gidiyorum peki?
Evet doğru gidiyorsun. Şu an telefonumdan haritaya bakıyoruz. Bakıyorum. Faruk abi şurasıydı değil mi?
Araba nasıl, güzel değil mi?
Çok güzel.
Faruk abi egzoz yaptırdım, nasıl, beğendin mi?
Oo güzelmiş. Güzel ses.
Alev de atıyor. Seninki de atıyor değil mi Alev?
<coughs> Atıyor. Faruk abi yaptı. Gidin. Şuradan dönebilirsiniz ya da ileriden dönün.
Şuradan değil mi?
Evet, ya da ileriden dönün. Oradan gidin.
Böyle gideyim değil mi?
Aha evet.
Bazen böyle arabayı ses yaptırmayı severim.
Evet ya. Ama çok da motor ısınınca iyi olmuyor.
Faruk abiye geldik.
Dur ya, burası Ahmet, pardon. Neydi lan burası? Burası, aa evet.
Ahmet abinin dükkanı burası.
Ahmet abi. Faruk abi diğer tarafta.
Faruk abinin yerini tanıyor musun sen Ahmet'i?
Evet. Faruk abi Ahmet abi zaten. İkisi de arkadaş.
Bindin değil mi arabaya?
Hı hı. Yanlışlıkla atladım ya. Kapı açıldı. Elim çarpmış.
Ben de bir telefonumdan haritayı açayım. Çünkü ben buralara çok yeniyim. Direğe yıktık kaç.
Niye önüne bakmıyorsun kardeş?
Kardeş ehliyeti yeni aldım. Buralarda da yeniyim kardeşim. Öldük öldük öldük. Arabada bir şey var mı? Hemen Faruk Usta'ya gidelim. Ha yok.
Faruk Usta boyacı, Faruk Usta modifiyeci. Gerçi kırılan arabaları da yapıyor da.
Ben bir kere bir gün adamla yarış yapıyorduk.
Ama
Adamla yarış yaparken ben ikimiz birbirimize çarptık. Faruk abi karar yaptı arabayı. Ekspertizde bile belli olmuyor.
Ama hasarlı.
Yok yani hasarlı olduğu belli olmuyor arabanın.
Ya benim eskiden de E60 vardı böyle. Onu kullanırken şuralarda çok kötü bir kaza yapmıştım.
Sonra F10 mu aldın?
Evet işte yani.
Sen öyleyken alsat yapıyorsun.
Yani öyle yapıyorum. Ama çok yapmıyorum yani. Bir ara M3'üm vardı.
Geldik. Şöyle. Ben burada arabayı denemeye devam edeyim. Şöyle park edeyim arabayı, sıkıntı olmaz değil mi?
Yo yo olmaz. Oğlum bu ne? Astronot gelmiş lan. Ay şu arabaları da garaja sokalım ya. Dışarıda duruyor duruyor. Sonra arabanın içinden bir şey çalmışlardı benim.
Sonra kirleniyor bir de.
Aynen.
Açayım mı kapıyı?
Dur ben açarım.
Tamam.
Otomatik kumandalı bu.
Gel gel gel. Kardeşim benim olduğum yere sokuyorsun arabayı.
He. Ne bileyim baba, yaşlandım ya. Şaka şaka yaşlanmadım. Daha 20 yaşındayım. Benim de ehliyet yeni. Falan öyle. Benim arabası Allah.
O jilet arabalar. İkimizinki de aynı neredeyse.
Yani sayılır boyası da. Lan ne oldu?
Gel eve gidelim.
Benim araba ışınlanma özelliği vardı. Bir yerlere ışınlıyor beni.
Gel dışarıda biraz takılalım.
Neredesin sen?
Ben biraz spor yapıyorum. Günlük böyle spor yapıyorum da.
He ben de dans ediyorum.
<laughs> Birazcık spor şart tabii ki de.
Yok ya.
Bir dakika.
Evet bence de fotoğraf çekelim.
Şöyle az hemen yavaştan çıkaralım.
Fotoğraf çekelim.
Benim gibi arabamı böyle çapraz çek.
Tamam. Adınız neydi?
Dedim ya Mahmut diye.
Ha unuttum ya.
Aynen kalsın arabam bu şekilde.
Tamam. Böyle güzel bence evet.
Tamam.
Allah.
İn arabadan. Gel fotoğraf. Gel yanıma.
Tamam. Şöyle fotoğraf çekeyim. Çıkıt. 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 Tamam çok güzel çıktı.
Gel sana bir şey göstereceğim.
<clears throat> Göster.
Bak şimdi. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Arabayı arka bahçeye sokuyorum ve arabam çok güvende oluyor.
Evet kanka oradaki çalılardan birisi zıplar. <laughs> Görürsün. Aa arkadaşlar biliyor musunuz ben yeni köpek aldım. Adım Muzaffer. Şaka şaka. Adım Muzaffer değil. Aa telefonum yere düştü olamaz. Ne yapacağım? Neyse bir şey olmaz. Herhalde.
Herhalde.
<laughs> Herhalde. Heh, şurada alalım. Tamam aldım. Aa baba yatıyor.
Ne yapak ya? Ay yine telefonum düştü.
İstersen biraz gezelim.
Telefon kırıldı ya.
Gel biraz gezelim. Bir drift yapalım be.
Aynen.
Ben zaten lastikleri değiştirecektim. Burada lastikleri patlatacağım, iyi izle. Lastikler bildiğin pat diye ses gelebilir, korkma, anladın mı?
Yo yo, benim 200 bin kere patladı kardeş, sorma.
Bak pat diye bir ses gelecek. Adamlar silah sıkıldı sanacak ya. İnşallah polisler şey
Allah pat. Ay dur dur. Aa ben farı vurdum ya. Faruk abi. Far kırıldı. Ben bir daha drift yapmıyorum. Hemen arabanın ayarlarına gidiyorum. Normali alıyorum.
ben biraz
Normalde benim araba durmuyor ki. <coughs> Yo aslında çok kırılmamış. Ya kırılmamış ya, ufak çizilmiş. Onu da Faruk abi yapar sonra.
güzel bir şey söyleyeceğim.
Ne yapak ya?
Kanka polis geliyor, kaç.
Ne? Niye? Driftten mi?
Evet oğlum ya, adamlar şikayet etmiş, bas gaza. Benim plakamı anons ettiler az önce.
Allah dur, beni alamadılar da ben diğer yöne kaçtım, dur. Şu an kaza yaptığım yere doğru gidiyorum arkadaşlar.
Ben de kaçtım. Arabayı çarptım, hemen Faruk abiye gitmem lazım.
Faruk'a. Aa, benim de farı kırmıştım. Far çizilmişti.
Ben izimi kaybettirebildim bir şekilde ama.
Ben de kaybettirdim ama şu an... Lan arkamda arkamda arkamda. Aa kaza yaptı polis. Polis kaza yaptı. Polis kaza yaptı.
Ben izimi kaybettirdim de seni bilmiyorum.
Heh. Aa beni de kaybettiler. Beni de kaybettiler. Tamam, sıkıntı yok. Şu an Faruk abiye gitmeme az kaldı.
İnşallah bizi yakalayamazlar.
Faruk ya da Ahmet abiye gideyim. Faruk abiye geldim.
Şimdi sana bir şey diyeyim mi? Ben plakayı değiştireceğim.
Heh.
Çünkü bizim plakamız artık sisteme geçti.
Aynen.
Bizi bir tane polis görürse kaçmamız gerekecek.
Ya da sahteden bir araba çalsak mı?
Oğlum çalmayalım lan. Şimdi gidelim eve, bir tane plaka çıkarttırayım ben.
Tamam olur.
Ben eve gidiyorum, evde buluşuruz.
<coughs>
Oğlum nasıl kaçtık la?
Ay, vallahi benim peşimdeler de. Hızlıca eve gidip baskıdan plaka basmamız lazım abi saatte.
Ya şey bir tane sen
Ama onu ruhsatı da geçirmemiz lazım.
geçiririz oğlum, iki dakika kalemle yazarız da.
Ya doğru ya, karalarız yazarız.
Evde hemen yaparız da. Adamlar bizi görürse yine kovalarlar, haberin olsun ha.
Allah! Tamam ya, şu an haber geldi. Polisler peşinizde diyor. Aa, şu anda diyor ki. Ha, onlar gitmiş gitmiş.
Ben eve geldim, haberin olsun, garaja sokuyorum arabayı. Polisler gelirse görmesin diye.
Tam buralarda değiller zaten, merak etme şu an.
Ben en azından arabayı sokuyorum garaja.
Ben de arabayı arkaya saklayayım.
Mantıklı, ben de araya saklayayım. Evin arkasına değil mi, bahçeye?
Evet evet.
Oraya saklayalım, orada en azından hiç bulamazlar.
Tamam, buralarda polis yok. Kontrol ede.
Oğlum kontrol etme, yakalanırsan uğraşamayız ha.
Allah dur. Allah. Ah, ah, ah. Mehmet. <laughs> Hocam.
Ben sakladım vallahi arabayı arkaya.
Tamam şu an.
Sahte plakaları basana kadar araba burada kalacak.
Aynen.
Arabayı da üstü.
Arabayı da bence camlardaki şeyi ben de yok edeyim.
Ya.
Evimizi bilmiyorlar değil mi?
Yok yok. Zaten biz evin orada girdik ki.
Bak bak ne yapıyorum.
O adamdaki yeteneğe bak.
Bak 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 ben burada dans ediyorum ara sıra. Canım sıkılıyor deli gibi. Yukarıda dans ederim.
Hadi gel gel. Hadi gel sahte plakayı basalım.
Aynen ya, içeri geçelim. Faruk abi teşekkür ederim. Pardon Ahmet abi teşekkür ederim. Arabalar çok güzel oldu. Çok iyi gizledin.
Kanki sana bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Oğlum benim.
4 4 155 mi? Alo. Merhabalar. Benim adım Abdullah. Yo, bende öyle bir plaka yok. 41 KJ 484 diye bir plaka yok. Benim plakam 06 DD 961. Arkadaşımınki 08 DB 08. Yani yo yalan atmışlar ya. Kim? Yo. Ben de öyle birisini tanımıyorum. Ha, buralarda drift mi yaptılar? Of ya, çok kötü ya. Sorma abi.
Evet polis bey. Ya, biz görürsek size hemen haber veririz.
Evet evet, zaten şu an buralarda olabilirler. Siz yine ekiplerle birlikte arayın. Burada değiller.
Polis bey bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben o magandayı camdan bakarken gördüm. Drift atıyordu, sonra polisler geldi. Onlar kaçtı da benim arabam da kırmızı. Bir tanesinin arabası da kırmızıydı. Sıkıntı olur mu? Yok, olmaz olmaz. Teşekkürler polis bey.
Tamam. Arkadaşımın arabası da kırmızı, benimki beyaz yani bir şey yok. Biz masumuz. Biz bir şey yapmadık abi.
Biz normal geziyoruz. Biz çocuklu aileyiz.
Hı. Görüşürüz abi.
Oğlum çocukluğa biz yalanı ne güzel attık lan.
Kolay gelsin. Oğlum iyi kandırdık he. <laughs>
Can sen niye orada oturuyorsun?
Ay bu ev güzel de ondan.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel.
Evin garajında oturuyorum genelde de onu dedi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim kanki.
Söyle.
Şimdi benim araba kırmızı ya, çok dikkat çeker.
Yok ya. Ay, çekebilir ama.
Ben telefon...
Ama yanında kırmızı biri daha olduğunu biliyorlar. O yüzden bizim peşimize takılmazlar. Ne dersin?
Bir de plaka değişik. Çünkü polis arabalarındaki kameralar direkt plakayı kaydediyor.
Aynen. Kaydettiler ama bulamazlar. Biz birazcık gezmeye gidelim.
Gel mangal yapmaya gidelim.
Aynen ya, ben senin arabaya da geleyim. Senin yanına bineyim.
Yok senin araban mı? Senin arabana.
Ya ben sana geleceğim.
Hadi hadi.
Kapıyı aç kapıyı.
Ya bin kendi arabana.
Kapı kırıktı. Kapı kırıktı.
Ya bin kendi arabana ya.
Şu kapıyı şuradan açarım.
Bin kendi arabana.
Tamam. Aldım. Ya polislere dikkat çekmeyelim diye.
Tamam hadi piknik yapmaya gidelim. Ya doğru, iki kişi gezersek anlarlar. Egzoz da çok bağırıyor ya.
Abo.
Varex olsaydı kapatırdık.
Aynen. <coughs> Aslında benimkinde vardı da.
Bağırıyor ya.
Benimkinde her şey tamam. Ya eğer şu an telefonumda haritaya bakıyorum. Yakında bir polis gözükmüyor.
Her şeyi çözmüşsün. Gel şurası benim biraderimin evi. Burada yapabiliriz. Burada barbekü de var.
Burası senin ev değil miydi ya?
Ya benim arkadaşımın evi de. Arkadaşımın evi, ben de geldim birkaç günde burada kalacağım.
Ya da biz bence dur bir haritaya bakayım. Bence biz ya Starbucks'a falan mı gitsek burgere? Ne dersin?
Yok ya, burası iyi, burası iyi. Park edeyim arabayı.
Ya yine polis alıyor. Efendim? Ha, yolda giderken kırmızı bir araç mı gördünüz? Plakası neydi?
08 DB 08.
Ha. Peki sizin evin orada da mı bir şey gördük? Neydi? Beyaz bir araba, plaka neydi? 06 DD 961 ve sizin numaranız yazıyor. Yo yo ben değilim. O benim abimin numarası ya.
Şimdi siz peki magandaları gördünüz mü? Evet Amir Bey.
Evet abi. Evet.
Ben gördüm. Hatta benim yanımdan benimle yarışmak istediler. Ben de sizi polise şikayet ederim dedim onlara.
Evet abi, çok fena drift atıyorlar. Bizi de dumana boğdular. Lütfen onları yakalayın.
Hatta onlar yüzünden kaza yaptık.
<coughs> Evet abi, az kalsın onlar yüzünden kaza yapıyorduk.
Onlar yüzünden kaza yapıyorduk abi ya. Onlar yani sonra ambulans geldi zaten. Birkaç kırıkla atlattık.
Evet, hiçbir şeyimiz yok. Görüşürüz. Kolay gelsin. Yine atlattık onları.
Gel mangal yapalım.
Aynen. Boş ver.
Polis istediği kadar arasın.
Gel yanıma.
Hayır, burada mı yapacağız?
Sen bekle arabada, sana sürprizim var.
Tamam.
Şöyle tavukları pişirmişem.
<laughs> Şimdi hacıyı da çarşıya.
Hacı'yı da çarşıya göndermişem. Kanki al, ekmek arası köftem bu.
Bitti bu.
Hadi gel gir, bin arabaya bin.
Bir tane daha yok mu ya?
Yaparız birazdan. Etler yetmedi. Yoksa yapacaktım da mahallelere dağıtacaktık.
Yam yam. Yam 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 yam.
Oğlum ben egzozu bağırta bağırta gidiyordum ya.
Sen de benim abim ol. Şimdi. Abi ya. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Şimdi lan polis, dur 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 polis. Merhabalar merhabalar merhabalar. Buyurun amirim. Ne sıkıntı var? Yo yo bakın bu plaka başka. He evet. Ya bulamadınız mı? Abi şu anda haritama bakıyorum. Polis karakolunun önünde drift atanlar bir şey var. Hı, tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin. Oğlum niye sürekli bizi arıyorlar lan?
Ya kanki bir arabanı çeksene.
Ay boş ver. Bir dakika.
Bir çek arabanı. Tamam çık da biraz.
Ay birazcık daha gidelim ya.
Açtım.
<coughs>
Ya kanki bir arabanı çeksene.
Niye?
Bin bir arabana. Geri gel. Sal arabanı, zaten yokuş ya, gidiyor direkt. Oğlum ne yapıyorsun?
Polislere yakalanalım diye.
Sonra arabaları bağlasınlar. Sonra ağla değil mi?
Aynen.
Bir drift atayım mı polisleri kışkırtmak adına?
Yok yok hayır hayır. Kanka polis orada polis.
Ben masumum, bir şey yapmadım.
Of neyse çok yoruldum ya. Ay, çok yoruldum kanka. Bugün bizim evde kal istiyorsan.
Tamam tamam.
Benim arabada orada kalsın, bir şey olmaz.
Ben sokayım ikimizin arabasında.
Ay ben sonunda uyuyacağım valla. 4. bölümün sonu. Böyle biter.